Gülünce güneş doğar ya. It's not so bad, it's not so bad. My tea's gone cold, I'm wondering why I.
Herkese yepyeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Umutcan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Bee Swarm Simulator'da öyle bir takılmaca yapacağız. Sizlerden gelen soruları falan cevaplayacağız. Natro Makro ile alakalı, yani benimle alakalı sorular falan değil şimdilik. Arkadaşlar e, Natro Makro ile ilgili çok soru geliyor. Discord'da gelen arkadaşlarımız olsun. İşte Natro Makro başlatıyorum, iki yüz saniye sonra full reset çekiyor, bir daha kasamıyorum deyip. Arkadaşlar onun sorunu hızlıca anlatayım sizlere. Eğer e, kendinizde biliyorsunuz e, Sprinkle seçiyoruz ya arkadaşlar. O Sprinkle'da eğer e, sizin Supreme Sprinkle'ınız yoksa, yani en son oyunun en son Sprinkle'ı yoksa Drift Comb'u kapatıyorsunuz arkadaşlar. Drift Comb'u kapatmazsanız arkadaşlar full reset çeker. O Drift Comb'un ne işe yaradığını bilmiyorum ama Supreme şeyim olduğunda tabii ki bileceğim. E, bu da var. Ancak dediğim gibi onu kapatmaya bakın. Ee, yoksa arkadaşlar olmaz. Onun haricinde başka işte arkadaşlar demişsiniz ki e, hata veriyor demişsiniz start'a basınca, yani daha dosyalar ayıklamadan arkadaşlar hata veriyor demişsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde e, şunu söyleyeyim onun hakkında da arkadaşlar dosyaları ayıklayın. Dosyaları e, bir klasör açın veya içindeki klasörü bir klasöre atın. O şekilde arkadaşlar çalıştırın, yoksa arkadaşlar açılmaz Natro Makro. Ee, onun haricinde hile mi diyenler olmuş arkadaşlar. Hile değil bu kesinlikle. Onet'in zaten kendi izin verdiği e, bir şey bu. E, kendisi bile şey yapıyor. Zaten bu günlük tablolardaki çoğu kişi bunu kullanıyor. Günlük tablolardaki. Ee, dediğim gibi arkadaşlar ona göre hile falan değil bunlar. Başka da şu anlık soru yok yani. üç dört tane soru gelmiş zaten. Yani hepsi genel sorular. Ee, şimdi arkadaşlar zaten ben Discord'da gelen arkadaşlara da cevapladım bunları. Ama e, şimdiki videoda izleyip de e, soranlar olur veya Natro Makro ile ilgili şeyler olur. Arkadaşlar Natro Makro ile ilgili sorunuz varsa arkadaşlar bir önceki videoya gidebilirsiniz. Oradan Natro Makro kurulumunu yapıp e, sorunuz varsa Discord'a gelebilirsiniz. Yani Discord'dan D M'den bana ulaşın. Veya eğer sohbetten cevap alamadıysanız gene de D M'den ulaşın bana dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar hızlıca ne yaptığımızdan bahsedelim sizlere. Şunları bir alalım arkadaşlar ve yeniden şey yapalım. Ee, koyalım. Şöyle blue clay'ımızı koyduk.
Şuradan bakalım bakayım, yapabildiğimiz kadar yapalım. Lazım çünkü şu an. Evet. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz e, biliyorsunuz yüz kişiyi aştı. E, sizlerden çok teşekkür ediyorum onun için. Herkese çok teşekkür ediyorum. Beni e, bugüne kadar destekleyip de arkamda duran arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. E, eğer siz de Discord sunucumuza katılmak istiyorsanız bakın her videodaki linkten, eğer eski videoları izliyorsanız linkler zaten şey oluyor. Ben onu düzelteceğim. O halledemedim bir türlü, sorun yaşıyorum onunla ilgili. Basit de yapılması ama yapamıyorum. Dediğimiz gibi son videolardan izleyin veya kanalın direkt kanaldaki linkten girebilirsiniz. Orada arkadaşlar güncel link her zaman duracak. Yani onu söyleyeyim. Neyse, şunu da alalım hızlıca. Arkadaşlar bu arada şöyle bir ticket sayımızı göstereceğim sizlere. Bunu yenisini dikelim bu arada. Şöyle nerede arkadaşlar? Evet, sekiz yüz altmış dört ticket'ımız var. Eğer bu video yetişirse arkadaşlar sizlerle birlikte bir Star Trade alacağız ve Gummy Bee'ye basacağız. Bu anda son durumunu göstereceğim herkese. Krebi keseceğiz birazdan. Şuradan gidelim hemen Converting'i çevirelim. Gördüğünüz gibi bir yerimizi aldık. Geldik skorpiyonlarımıza keselim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir iki yüz tane snowflake lazım. Bir de iki yüz tane snowflake basit ancak bu videoda yetiştiremeyeceğim büyük ihtimal. Aa, yetiştirebiliyorum şu an büyük ihtimal. Aynen yetiştirebiliyorum. Son iki yüz tane snowflake lazım. Şu paketi alacağız arkadaşlar. Şu paket bence e, değecek paketlerden biri. Çünkü içinde elli tane Magic Bean veriyor. Yani elli tane Magic Bean eşittir elli tane glitter arkadaşlar. Ve bana da lazım glitter çünkü biliyorsunuz e, Diamond Mask için yüz tane glitter lazım. Ben de yetmiş tane, ay, yetmiş tane lazım bana şu an. otuz tane elimde var. E, bu ekstraşlar lazım tabii ki de bu ekstraşlar içinde şu anlık bir paket yok. Almışımdır büyük ihtimal, bir tane vardı ama gözükmüyor. Var mı? Vardır ya. Onu da aldık yani. Şimdi bize dediğimiz gibi şey lazım. Ee, şu anlık ben şeyi de kesemiyorum. Ama canını azaltarak biliyorsunuz arkasından şey, şey düşürüyor ya. Belki onlar işe yarar. Çünkü on yedi level. Arkadaşım da yok şu an serverda. Sabahın saat dokuzu. O yüzden hiç kimse yok. Ama şuradan bir kare aldırabiliriz. Güzel bir şekilde. Oradan sonra şey yapabiliriz. Bakalım şu olmuş mudur? Bunu da almış olduk. Beleş ticket bu arada, güzel yani. Şuraya hızlıca gidelim.
Toplayabildiğimiz kadar toplayalım arkadaşlar. Çok yavaş kalıyoruz ama. Ya şunun süresini biraz daha hızlandırın ya. O net. Kardeşim. Yani bak böyle olmuyor ha. Yani çok az kar yağıyor zaten. Üstüne iki çarpı falan snowflake de düşmüyor zaten. on üç tane gördüğünüz gibi geldi. Bak hiçbir şey değişmedi, gördün mü? Halen iki yüz tane lazım. Şunları bari keselim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Diamond Mask'ı alıp hızlıca kasına. Oo, dur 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 dur. Bir saniyede keseriz ya, basit. Hemen alalım bunu da. Kesemezsek şimdi bir tane var ya. Şöyle bunu da kestik. Biliyorsunuz. Söyleyeceğim şimdi bir dakika. Ha, Rare Soup'ta düştü. Bayağı iyi şeyler düşüyor. Rare Soup'ta içine bir tane de Magic Bean gelse çok iyi olur. Harcamayacağım bu arada Magic Bean'leri. Bir ara şey demiştim de. E, biliyorsunuz glitter lazım yani. Şey mi? Pineapple'a mı düşmüş bu? Blueberry de lazım bu arada. Blueberry keşke kullanmasaymışım var ya, salaklık ettik. yedi bin tane gittik Tadpole'ye bastık, çıkmadı. Oysa ki yirmi binde mi yirmi beş binde mi ne bir şansı var. Çok şey yani, sıkıntı. Keşke buraya atmasaydım ya. Hep direkt çıkıyorum bunu. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şunları alalım. Almayalım ya da hiç çok gerek yok. Hızlıca gidelim şunları mı şunları alalım. Ee, ondan sonra bakalım bakayım ne çıkacak buradan. Moon Charm geldi. Hani Storm da yapalım hızlıca. Bu arada bazı arkadaşlar Discord linkinin de geçersiz olduğunu söylemiş. Eğer arkadaşlar Warp ile giriyorsanız Discord linki geçersiz gözükür. Çünkü Warp biliyorsunuz sıkıntılı biraz. V P N'ler her şey sıkıntılı. O yüzden Goodbye D P I kullanın. Ee, YouTube'dan bakabilirsiniz. O zaman gidelim Crab'i keselim. Crab'den sonra arkadaşlar ya da şunu basalım bakalım. Epic geldi, çok iyi. Rare gelse bile ben kesiyorum genelde bunları bu arada. Çünkü artık çok lazım.
Bu arada şöyle bir seri başlatmayı düşünüyorum. Yani bir videoda sizlere elli günde kasıldığım bir hesabı göstereceğim. Bir videoda yaklaşık elli gündür video çekeceğim elli gün boyunca. Yani siz bunun karşılığını verirseniz ben de size dediğim gibi bunun da karşılığını veririm. Eğer bu videoya yüz like gelirse, bakın yüz like çok abartıyorum ama dediğim gibi o video çünkü çok zahmetli bir video olacak. elli günde bir hesabı kasacağız. E, yaklaşık elli gün. Bunun süresi artabilir bu arada. Like durumuna bağlı. Ama yüz like dediğim gibi başlatacağım bu seriyi. elli günde bir hesap nasıl oluyor? Ve o hesabı da sizlere vereceğim. Durmaksızın kasacağım. Yani bu hesabı bırakacağım. Gidip o hesabı kasacağım. Yayınlarda olsun, orada olsun, burada olsun. Her yerde o hesabı kasacağız. Bu Kobe'nin görevi varmış. Onu da verelim. Şunu da yapalım, bunu da verelim. Kaç tane görev yapmışız ya? on beş oldu mu? kırk üç olmuş. Güzel. Ben çok geride kaldığımı zannediyordum da meğerse çok yapmışız. Artık zorluyor bunun görevlerde. Ability token sayısı bayağı zorluyor ama tamam, güzel. Güzel görev verdi. Tamamdır. Hızlıca Polar birin görevini verelim. Polar birin görevlerini de yapın arkadaşlar bu arada. Şunu da aldık. Acaba Polar'ın görevleri neden zorlaşacak ya? Hiçbir zaman böyle mi? Her zaman böyle mi yani? Ben onu anlamadım. Gidelim Şornet'in e, günlük sekiz saatte bir veren şeyini de alalım. Hızlıca gidelim Coconut'ı da keselim arkadaşlar. Bugünlük bir anlatım videosu geldi. Diamond Mask aşamasını da söyleyeyim sizlere. Şimdi gideceğiz, daha böyle ekstra yapacağız, glitter yapacağız. Eğer bu videoda şunu alırsak çok güzel olacak da. Evet, ben videoyu hızlandırıyorum, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu an bunu da kestik. Evet, güzel glitterlar glitterlar geliyor hep.
Evet, şimdi bakalım neler gelmiş. İki tane yakın ticket geldi ya da bir tane ticket geldi. Oil'ler geldi. E, glue geldi. Enzim geldi mi görmedim hiç. Evet, şimdi o paketi bir alamadık ama şimdi gidelim yapabildiğimiz kadar bir craft yapalım yine. Kaç tane blueberry'miz varmış? bin altı yüz tane blueberry var. Güzel bir şekilde, aa zaten buradan da blue extra geldi. Güzel. Çok iyi. Spider'ı da keselim gelmişken. Bir sonraki videoda o paketi alırız. Zaten otuz gün var. Bu arada bunun ikinci şeyi gelecek diyorlar. Beastmas'ın partı. Öyle bir durum varmış. Bu arada oil craftlamıştım. Bunu da alalım. Evet, şimdi güzel bir şekilde bu extra taşlarımızı yapalım. Aa, şey yetmedi bir dakika. Bir ne kadar alalım? Yok lan, bir milyar harcayalım bunu ya. Ha, bir de arılarla atalım ya. Gelmişken. sekiz milyar bal artık kaç tane arılar atabiliriz ki bilmiyorum yani. Çok az atlatırız büyük ihtimal. Şöyle şunları yapalım arkadaşlar hızlıca. Evet, otuz üç tane daha yapıyoruz. Son bayağı bir şey kalacak bakalım. Atlamayacağım şu anlık bunu. E, Glitter'da zaten elli elli altı tane, elli altmış tane de glitter yaparız buradan. Son altı tane glitter kalır ve arkadaşlar malzemelerimizi Cuma'ya doğru tamamlarız diye tahmin ediyorum. Şu an Perşembe mi? Aynen, bugün Perşembe. Ancak yarına bakacağım bakayım, tamamlayabildiğim kadar her şeyi tamamlayacağım. Sadece Black Search tamamlayamayacağız galiba. Onu da tamamlarız. Son güne doğru. Blueberry basacağız. Bir yerden bulacağız artık. Şimdi Moon Charm sıkıntı olur mu? Olmaz bence. Ama bakacağız yine de. Onun haricinde de gidelim ardımıza level basalım. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet, şimdi şuradan geldik. Şöyle sekiz milyar bal harcayalım burada. Birçoğu level atlayacak inşallah. on iki level yapacağız yani. Çoğunu. Şimdi bakalım şöyle kimler varmış. Bubble'larla başlayalım hocam. Bayağı istiyor bu arada ya.
Ee, kırmızılara verelim genelde bir de. Kırmızılar da hasar için bu arada gerekli yani. Şimdilik mixitiz ya. yüz, yüz bin tane kaldı ya bunu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.